En son ne yapmıştık? 6 değişkenli Karnaugh Map haritalarımızı oluşturup örnek çözmüştük. Bu videomuzda ise bölüm sonu sorularına başlıyoruz. 8-10 tane sorumuz var. Bunları yapalım. Evet, birden başlıyorum. Birinci sorumuz bu şekilde. İsterseniz durdurup yapabilirsiniz. Şimdi burada bizim f fonksiyonumuz verilmiş. 4 değişkenli bir fonksiyonumuz. Şimdi ilk önce ben Karnaugh Map'i çizdim buraya. Bunun içini doldurmamız gerekiyor. 1 olan değerleri doldurmamız gerekiyor. Başlayalım. Zaten şu üstte de yazıyor. A, B, C'nin değeri, D'nin değeri 1'miş. Şurası 1'miş. Diğer kısımda A değil, B değil, C değil, D'ymiş. A değil, B değil, yani şurası. C değil, D, şurası 1'miş. Diğer kısımda A değil, B oldu. C değil, D oldu. Yani şurası. Burası A, B, C değil, D, şurası. A, B değil, C değil, D, şurası. A değil, B değil, C, D, şurası. Diğer kısım A'nın değeri B, C, D, yani şurası. Diğer kısımda A, B, C, D, şurası. En son kısımda A, B, C, D'nin değil. Evet, ya o da burası yapmakta. Şimdi bunları gruplandıralım. Tabii farklı gruplandırma yapabilirsiniz. Örneğin ben şurayı gördüm ilk başta. Daha sonra şu kısmı gördüm. En son ise iki adet birimiz kalıyor. Bunları beraber alabiliriz ama geniş grup yapmak için şurayı alabiliriz. Burada üçüncü grubumuz olsun. Şimdi f fonksiyonumuzu yazalım. Sadeleştirilmiş halini. Önce sarıdan başlıyorum. Sarı nedir? CD'ler değiştiği için direkt olarak AB'dir. Artı diyorum. Turuncu nedir? Burada AB'ler değişmiş. C'nin değeri D sabit. En son mor kısım ise ilk önce yatayda inceleyelim. A'nın değerleri sabit. B'ler değişmiş. Şu dikey kısımda ise C'nin değerleri değişmiş. D sabit. Evet. Sadeleştirilmiş fonksiyonumuz buymuş. Sonucumuz da AB artı C'nin değeri D artı A'nın değeri D olmakta. Şimdi geçelim diğer sorumuza.
Şimdi burada da mintermlerimiz var. Ayrıca don't care ifadelerimiz de verilmiş. Buna göre dolduralım. 1'de birimiz varmış. 3'te birimiz varmış. 5'te birimiz var. 7'de birimiz var. Daha sonra 9'da birimiz var. 15'te de birimiz varmış. Don't care'lere bakalım. 4'teymiş. 6'daymış. 12'deymiş. Bir de 13'teymiş. Evet, şimdi birlerimizi isterseniz gruplandıralım. 4, 6, 12, 13. Evet, don't care'lerimizi doğru yerleştirmişiz. Şimdi bir değerlerimizi şöyle gruplandırabiliriz. 4 tane bir ilk başta bir alırım. Daha sonra şuradaki 1 kaldı. Bu 1'i de şöyle alırım. Don't care'i de aldığıma dikkat edin. En son ise şunu da morla alalım. Şu yataydaki grubu alırım. Son birimi de kapsamış olur. Evet, bu şekilde alabilirim. Şimdi sadeleştirilmiş halini yazalım. Hatta buraya küçük bir kısım da ekleyelim. Tam soruyu yazmamışız. Sadeleştiriniz ve devresini çiziniz diyorum. Çiziniz. Evet, en sonunda devresini çizelim. Şimdi F fonksiyonumuzu oluşturalım. İlk önce sarıdan başlayalım. Sarıda yatayda A'nın değilleri sabit. Dikeyde ise D sabit, artı diyorum. Daha sonra turuncuya geçelim. Turuncuda B'ler sabit. Şöyle bakıyorum. Gördüğünüz gibi A'lar değişmiş ama B'ler sabit. Dikeyde ise C'ler değişmiş, D sabit. En son mor kısım ise A ile B değişmiş. C'nin değil D sabit kalmakta. Sadeleştirilmiş fonksiyonumuz da bu şekildeymiş. Şimdi devresini çizelim. Burada gördüğünüz gibi 3 tane AND gate'imiz var. Şöyle 3 tane AND gate'i yerleştirelim. Daha sonra bir tane OR gate ile bunları toplayalım. Çıkışımızda F fonksiyonu. Şimdi burada A'nın değili var. A'nın değili nasıl gösteririz? Buradan A gelir, NOT'a girer ve buraya gelir. Diğer kısımda ise D var. C, D olsun. D ise şu şekilde gelsin. Diğer kısımda B ile D ifademiz var. D ifademiz şöyle gelsin. Şurası birbiriyle kesişmiş durumda. Diğer kısımda ise C'nin değili var. C'nin değili. Şuradan da D gelecek. Şurası da birleşik. Evet, devremiz de bu şekilde. Şimdi diğer sorumuza geçebiliriz. Evet, şimdi bu sorumuzda 3 değişkenli bir fonksiyonumuzu görüyoruz. X, Y, Z bunlar. Tabii şurayı da değiştirelim. Burayı sonra kullanacağız ama şimdiden değiştirebiliriz. Şimdi şurası X, Y olacak. Şurası da Z olacak. Şurası Z'nin değil. Burası Z. Burası X değil, Y değil. Burası X değil, Y. Burası X, Y. Burası da X, Y'nin değili olmuş olacak. Şimdi A şıkkımızda ne demekte? Doğruluk tablosunu oluşturmamızı istemiş. Doğruluk tablosunu oluşturalım. X, Y, Z var. Daha sonra bir adet de çıkışımız var. Hemen X, Y, Z'nin değerlerini yazalım. 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1 yazıyorum. Burası da 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1 olmakta. Burası da 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1 olmakta. Şimdi 0, 0, 0'dan başlayarak değerleri yerine yerleştirelim. Şunu daha rahat görebilmek için bunu alalım. Copy diyorum. Şuraya yapıştıralım. Şöyle büyüteyim. Evet, şimdi değerlerimizi yerleştirelim. 0, 0, 0 yerleştirirsek, şimdi burada X yerleştirirsek 0, burada Z yerleştirirsek 0, burada Z yerleştirirsek 0 olur. O yüzden sonuç 0 çıkar. Evet, diğer ifade ise şu kısım 0'dır. Şöyle kalemimizi alalım. Şu kısım 0'dır. Şu kısım da 0'dır. Bu kısımda 1 yapacaktır. Sonucumuz 1'dir. Çünkü arada OR gate olduğu için 1 çıkacaktır. Evet, şuraya yanlışlıkla yapıştırmışız herhalde. Şunu silelim. Şimdi diğer kısma geçelim.
0, 1, 0 değeriymiş. Şimdi şu kısım tekrardan 0 çıkacaktır. X, Y, Z kısmı. Daha sonra ortadaki kısım Y'nin değil olduğu için 0 olacaktır. Bu kısımda 0. Sonucumuz 0 çıkacaktır. Diğer kısma bakalım. Yani diğer girişlerimize. Burası 0. Burası 0. Burası da 0. Sonuç tekrardan 0 çıktı. Şimdi şu kısma bakalım. Aslında bu kısımda 0 çıkacağı gözüküyor. Çünkü Z de var burada. Bu da 0. Şimdi şu diğer kısma bakalım. 1, 0, 1 olana. Burası 0. Bu kısımda 0 çıkar. Evet, bu kısım 1 çıkar. Sonucumuz da 1'dir. Şimdi diğerine bakalım. Burası 0. Burası 0. Bu kısımda 0 çıkacağı için sonuç 0. Tabi siz yavaş yavaş tek tek koyarak deneyebilirsiniz. Şimdi son girdiğimiz ne olur? Şurası 1 olur. Burası 1 olacağı için zaten sonucumuz 1 çıkacaktır. Şimdi ilk kısmı tamamladık. İkinci kısımda min term şeklinde ifade edin demiş. Şurası M0, M1, M2, M3, M4, M5, M6, M7'dir. B şıkkını da şuraya yapalım. Hatta B şıkkı şuraya olsun. Şimdi minterm olarak ifade edersek şöyle summation şeklinde daha şöyle yapalım. Bunu da yeşil yazalım. F x virgül y virgül z eşittir minterm şeklinde. Hangi değerlerimiz 1? Birincisi 1, beşincisi 1, bir de yedincisi 1'dir. Şimdi en son kısmı da C'yi yapalım. Zaten şurada K-map'imiz hazır duruyordu. Buraya yapabiliriz. Şimdi bir değerlerini yazıyorum. 3 adet birimiz var. Bunlar 1'de, 5'te, ayrıca 7'de oldu. Şimdi bunları gruplandıralım. Şöyle gruplandırabiliriz bunu. Şu 2 adet birimizi bu şekilde gruplandırırız. Şimdi şu 2 adet birimiz de burada. Bunu da bu şekilde gruplandıralım. Artık çıkışımızı yazalım. Sadeleştirilmiş halini. Sarıya bakıyorum. Sarıda neler değişmiş? Burada Z'ler sabit. Ama Z'yi ikinci kısımda yazalım. İlk önce X, Y'lere bakalım. X, Y'de X'ler değişmiş. Y'nin değeri sabit.
Daha sonra Z burada zaten 1 olarak kalmakta. Artı diyorum. Şimdi turuncuya bakalım. Turuncuda Y'ler değişmiş. X sabit. Z de burada zaten sabit. Şimdi ise en son devresini çizelim. Bunu da kırmızıyla çiziyorum. İki tane AND gate'imiz var. Daha sonra bunlar OR gate ile birleşmiş. Daha sonra ilk kısma Y ile Z girmekte. Tabii Y'nin değeri var. Şöyle Y'nin değerini girdi yaptık. Şimdi Z'yi getirelim. Z'yi de şu şekilde getiriyorum. Daha sonra aşağı kısma ise X ile Z girmekte. Bunu da şu şekilde getirebiliriz. Şurası bitişik. Evet, bu sorumuz da bu şekildeydi. Kapsamlı bir soruydu. Hem truth table oluşturduk hem minterm şeklinde yazdık. K-map ile sadeleştirdik. Ayrıca devresini de oluşturduk. Evet, diğer videomuzda dördüncü sorumuzla devam edelim.